Bugün YouTube günümüz. Şöyle bildirimlerin size düşmesini bekliyorum. Tabii uyanık olanları bekliyoruz. Yine çok geç bir saatte sizlerle beraberiz. Umuyorum iyisinizdir. Evet, e, hayli böyle agresyonu tetikleyebilecek, karmik hesaplaşmaları önümüze getirecek, adeta bir savaşçının karmasını bize işaret eden bir haftaya merhaba diyoruz. Aslan Burcu'nda hatırlarsanız bir yeni ay olacağına üç ay önce bir video vermiştik size. Merhaba herkese, hayırlı geceler arkadaşlar. Aslan Burcu'nda yeni ay, güvenler artıyor, ego tavan yapıyor. E, Merkür Aslan retrosu da var biliyorsunuz. Ama ekonomiyi ateşleyen, ekonomik dalgalanmayı ateşleyen sevgili arkadaşlar bir ateşli, hayli sıcak bir Aslan Burcu'nda yeni ay var. Evet, çok şükür yine kavuştuk. Biraz saat geç oldu. Umuyorum iyisinizdir. Ay, hep kötü haberler veriyorum değil mi? Bir böyle iyi haberlerle gelemedim. E biraz vadesi var. Şöyle bir iki bin yirmi sekizi kapatalım arkadaşlar. Ağzımdan bal damlıyor yine gece vakti. Bal damlayarak geldim. <laughs> Teşekkürler. Ben de sizlerle beraber olmaktan, e, çok keyif alıyorum. Siz de hoş geldiniz. Ama biraz geç değil mi? Bu dönem ben de biliyorsunuz, e, motivasyonumu bozmamaya çalışıyorum. Ne kadar hayat içindeki böyle kadersel karşılaşmalar yorsa da bak, e, kendimizi salmayacağız sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Dilek Hanımcığım. Umuyorum sizler de iyisinizdir. Ben eşim iyi oldukça ben de çok iyi oluyorum. Bugün böyle güzel, onun sağlığıyla da ilgili güzel bir zaman. Göreceğiz tabii ki Senem Cam Hanımcığım. Günler ne kadar hızlı geçiyor. Hatırlar mısınız? iki bin yirmi dört kapanmadan öyle bir iki bin yirmi beş geliyor. Şimdi iki bin yirmi altıya girmeme hakkım olsa bak şimdiden söylüyorum. Girmem, kenarda yine otururdum. Ee, çok çok teşekkür ediyorum, ee, sevgili arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi altıda hayli yorucu. Bir kere Solar Return haritamızı bak yine Aslan'a anlatıyorduk. Yine bir şey söylediniz. Başka ileriye gittik. iki bin yirmi altı Solar Return haritamız iki bin yirmi beş sevgili arkadaşlar Ekim, iki bin yirmi altı Ekim. Hatta bunu da iki bin yirmi dört kapanışından beri anlatıyorum. Hatırlayın. Hop oturup hop kalkmaya alışın sevgili arkadaşlar. Temmuz, Ağustos'ta Plüto vitesi bir takıyor. Enerji gerçekten yukarı yönlü. Gelin bakın Mars ne yaptı? Biz sınır aşımı girdik iki bin yirmi beşe. Dünyanın haline bakın. Suriye diyorsunuz ya yayınlarda. E bunları hep iki bin yirmi dörtte daha Beşar Esad gitmeden konuştuk. Hatta bu Oğlak Dolunayı ile ilgili İran biter sıra Suriye'ye gelir diye canlı yayın yapmışız. Daha, e, tam yaklaşık bir ay önce. Hatta İzlanda volkan, iki gün önce İzlanda'da volkan haberini almışsınızdır. Yengeç yeni ayı Oğlak Dolunay'ında Temmuz'da İzlanda'da nerede bekliyorsunuz volkan diye bunları da konuşmuşuz. Dönüp böyle Haziran'daki canlı yayınları dinlerseniz sevgili arkadaşlar, iki gün önce İzlanda'da, e, Volkan hareketlenmesi. Sınavlara şaibe karışır mı? Şimdi tam sınavları soruyorsunuz. Çocuklarımız çok hazırlandı. Morali bozulmasın. Arkadaşlar ya Satürn Jüpiter dikleşmesinde çocuklar sınava girdiler. on beş Haziran civarıydı değil mi L G S'ler? E, tabii ki bunların olması gayet normal ve olası. Gök kubbenin enerjilerine bakarak konuşuyoruz. E bak şaibe konuları da girdi sınavlarda. Astroloji nasıl çalışıyor gökyüzü diyoruz yine her zamanki gibi. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı hayli böyle Ekim iki bin yirmi altı Ekim'e kadar hayli yorucu olabilir. Bir kere ülkenin sekizinci evi yükselecek. Zor evlerden bir tanesidir. Kova yükseliyor. Toplumsal konular var diyor sevgili arkadaşlar bize. Ee, o yüzden hiç hani görecek miyiz demeyin. Görürüz. Bak iki bin yirmi beşin Temmuz'unu kapatıyoruz. Günler artık ne kadar hızlı geçiyor farkında mısınız? Ee, sadece böyle bir dönemde fazla cesaret, e, risk getirebilir. Hani öfkeyle kalkan zararla oturur dediğimiz bir hafta sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili Duho, Doğuhan, e, uzun zamandır bizi takip ediyorsun herhalde. İşte daha Beşer Esad on altı Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay vardı. yirmi iki Kasım Beşer Esad'ı Suriye astroloji haritasını zor günler bekliyor dedik. İlk, e, tetik yirmi yedi Kasım'da geldi. Arkasından Antares'i yeni ayda da indirildi kendisi. Şimdi sevgili arkadaşlar, Suriye'yi dönün sevgili arkadaşlar. Ne dedik o yayınlarda Kasım ayında? Evet değil mi? Ekim ayında Selvi Hanımcığım bunları yaptık. Suriye'yi parçacıklara ayırmasına, ayrılmasına şaşırmayın sevgili arkadaşlar. Tarihte büyü-, dönün büyük Şam olayları var. bin sekiz yüz altmışa ta iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç Mart aylarında bunları Neptün Koç'a geçecek, Satürn Koç'a geçecek diye hep yayınlarda konuştuk. Onun için parçacıklara da ayrılır. Orta Doğu savaş alanına, ateş alanına da döner. Üzgünüm. Gök kubbe, hatta bir en son bir post yazdım. Ne demek istiyorsunuz? Al bak ne demek istiyoruzu görüyoruz. Raftan indirdikleri projelerini artık bugün için start veriyor olmaları hem ekonomik hem inanç hem, e, büyük savaşların ateşleniyor, fitilleniyor olmasına şaşırmayınız sevgili arkadaşlar. Biz kendi hayatımıza bakalım. Bundan sonra hatırlarsanız Şubat ayında Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Onu da Ocak ortalarında yayınını verdik. Ne dedik? Papa gibi. Ee, orada da Satürn-Jüpiter dikleşmesini yaşamıştık sevgili arkadaşlar. Papa gibi önemli isimlerinden Papa da vefat etti. Vakti gelen gidiyor diyelim. Şimdi ne de parmak sallayan devrik liderler yeni ayıdır diye başlık girdik. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi. Tarihin tozlu sayfalarında sevgili arkadaşlar, evet raftan indirdiler kaldırdıkları projelerini. Hani Maya takvimi çok yanlış anlaşıldı, kıyamet senaryoları, ama bu önümüzdeki içine girdiğimiz süreçte rafa, rafa kaldırdıkları projelerini raftan indiriyorlar demek bir kehanet olmaz. Daha yirmi Haziran, on beş Haziran bunları hep konuşmuşuz. Ben neler anlattığımı dinliyorum size.
Bu bir kehanet olmaz, yerinde bir öngörü olur. Raftan indirdikleri projelerini şu anda artık, e, ne diyeyim, yürürlüğe sokuyorlar. Hep ne diyorum, dünya halkları olarak ateş toplu bir gala, galaya davetliyiz arkadaşlar. Asıl film iki bin yirmi altı. Bak bunu da iki bin yirmi dörtten beri konuşuyoruz. Satürn Koç, Neptün Koç, Mars Koç, Güneş Koç Mart ayında geçecek iki bin yirmi altıda. Hep beraber ateş toplu bir gala. Ne dedik? We Are the Champions'ın çevirdiği sevgili arkadaşlar ateş toplu World Savaş Galası'na davetliyiz. Şu anda galadayız. <laughs> Gördüklerimiz gala. <laughs> iki bin yirmi altı yılını da artık siz düşünün diyorum neler olabilir. Hatırlar mısınız? Şunu demiştim. Ben artık oturacağım, sırtımı dayayacağım. iki bin yirmi altıda siz öngörü yapacaksınız. Hep beraber böyle canlı yayınlarda sizin de öngörülerinizi alacağız. İşte böylesi dönemler. Bizim savaşı bitirebilmek gibi, e, bir lüksümüz yok. Hep değil mi ben Sayın Donald Trump'la, Sayın Vladimir Putin'le oturamam. Evet, hep dedik. E, dedim ya, umuyorum benim kanalımı izlemiyordur. Kulaklarını çok çınlattık. Sayın Donald Trump'ın, Sayın Vladimir Putin'in. Umuyorum beni izlemiyordur dedik. Bol bol konuştuk. Daha Donald Trump gelmeden konuştuk. Donald Trump gelince savaşı bitiriyorum, bitireceğim. Orta Doğu'da savaş bitecek. Safsatalarını bir kenara koyun. E, yok öyle bir şey arkadaşlar. Yani dönün dokuz Mart iki bin on altı. Hep ne dedim? E, I think Islam hate us B B C'ye verdiği ilk defa oturmuyor Beyaz Saray'da koltuğa. Dönün geçmişteki açıklamalarını dinleyin. Bunu dinlerseniz ne Hulusi'ye ne, e, Müslümana yaşam şansı Orta Doğu'da vermesini beklemeyin sevgili arkadaşlar. Onun için de Orta Doğu'da, e, savaş, e, bitmesini değil, hani hep ne dedim, böyle eskiden körüklü var ya çizgi filmlerde, böyle ateşi puf diye körükler. Maalesef Orta Doğu'yu bugün Suriye, yarın Lübnan, Beyrut, Mısır, iki bin yirmi beş kapanışına kadar Mısır'ı da gözlemleyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi özellikle Venüs-Mars arasında sert bir açıya gidiyoruz. Venüs Müslümanlıktır. Astrolojik olarak arketipini okuyalım. Jüpiter Hristiyanlıktır. Şimdi Venüs, Mars, e, savaşın çok tetiklenmesi, insan ilişkilerinde agresiflik. Evet, Cezayir değil mi e, Eren Hanım? Bak yakından takip edenler yazıyor öngörülerimizi. Ki bunlar siz beni iki bin yirmi üçte birçoğunuz takip etmiyordu. iki bin yirmi üç yılında da Instagram'da da yazdığım, e, storylerde de daha yedi Ekim iki bin yirmi üç olmadan sevgili arkadaşlar iki bin yirmi üçteki Arişya'da Koç'taki güneş tutulmasını unutmayın. Kendi hayatınızda da son kapanışını dokuz derece Koç'ta yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş günü gerçekleşti. dokuz derece Koç burcu. Ne dedik? Rusya Federasyonu, Ukrayna. Dönün iki bin yirmi beş yılına hazır mısınız? Videomuz var iki bin yirmi dört yirmi altı Kasım'da yanlış hatırlamıyorsam. Dinleyin böyle çünkü tekrar tekrar geçiyor oluyoruz üstünden. Bütün ülkeleri saldık, saydık. iki bin yirmi üçte ne dedik? Baltık Denizi'ne bir dönün, bir bakalım neler olacak.
Ya değil mi? Ee, e, tabii ki her tarafımız ateş alanı iken umuyorum iki bin yirmi üç kapanışı iki bin yirmi dört ülkemiz bir oyunun içine çekilmez diye dokuz dakika elli üç, e, dokuz dakika elli üç saniyeyle iki bin yirmi dört yılını küçülterek ayı mercek altına solar return haritayı alarak iki bin yirmi dört öngörülerimizi de paylaştık. Şimdi fazlasıyla anlaşmazlıkların yaşanabileceği bir zamandayız sevgili arkadaşlar. Ee, ahlak, erozyon, aynen öyle, komşuda pişer. Umuyorum dedik değil mi? Bize de düşer durumları olmaz sevgili arkadaşlarım. İnsan ilişkilerinize, ikili ilişkilerinize, finans, siyasi arenalara da bir ateş salar. E, dünya genelinde bir kere iki derece Aslan Burcu'nda bir yeni ay gelecek sevgili arkadaşlar. Şimdi iki derece Aslan Burcu'nda birinci dekanda gerçekleşecek bu yeni ay. Ee, kıtlıkla bir kere yakından alakalı olacak. Hani ülkemizde yeni bir lider doğuyor mu videosu yaptık ya, işte bu yirmi dört e, Temmuz iki bin yirmi beşin yeni ayını üç ay önce yayına verdik. Şimdi iki derece Aslan. Bak bunlar saç yakan derecelerdir. Hani biz astrologlar kalkar deriz ya, işte, e, saçlarınızı işte ay aslanda sahne önünde olmak için çok iyidir. İşte Mars'ın kovadadır arkadaşım. Git saçını yaptır, yakar eline alırsın. Saç yakan derecelerdir. Artık trafolara tutulduk. E, saç, saçlar havaya yanabilir seviye. Ateş alıyor. Aslan, aslan. Bir kere ülkemizin Mars karşıtlığında sevgili arkadaşlar bir Satürn, Neptün retrosu var. Şimdi e, Ay Koç'a geçti. Önümüzdeki iki buçuk yıllık süreçte Ay Koç. Ay nedir? Halktır. Bir kere halka ne girdi? Mars enerjisi girdi sevgili arkadaşlar. Değil mi? Troll, troll, şey troll. Saçları boyayalım. Saçlar havaya, <laughs> elektrik bile üzerine tutulduk, trafolar patlayabilir sevgili arkadaşlar. Tabii bu işin esprisi. Ama saçları havaya dikeltecek gündemleri de işaret edecek. Şimdi bu birazcık kıtlık. Özellikle eski alim der ki mısır ve buğday kıtlığıdır. Kıtlık. yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk, yediler beşiğinde sallanma zamanıdır diye bunları yazdık sevgili arkadaşlar. Şanssızlıklar, dünyadaki krallar, saraylar ve eşraflarını anlatıyor olacak. Bakın dünya genelindeki liderlere sevgili arkadaşlar. Bir e, özellikle eski alimlerden bu dekanda gerçekleşen yeni ay, e bir de bunun dolunayı var sevgili arkadaşlar. Bize diyor ki bir meşhur ve ünlü bilinin eski alimlerden bize bırakılan emanet bilgilerde e, ayrılmasıdır kaderi planda diyelim sevgili arkadaşlarım. E, şanssızlık yaşamalarıdır. Dünya yöneten liderlerin hazinelerinin erimesidir. Kral ve eşrafı. Hatta bunu kışın konuştuk. Bunu yazın işaret eden bir yeni ay gelecek diye.
Evet Selvi Hanımcığım, o iki bin yirmi beşin, e, yengeç yaz gün dönümü dönencesine yaptığım yirmi bir, e, Haziran. Seni teneşir paklasın günleri. Böyle mi başlık girsek demiştik hatta hatırlarsanız. Mümkün olduğunca hırslarınıza yenik düşmeyiniz sevgili arkadaşlar. Güney Ay düğümü Mars kavuşumu gelecek. O videoda şunu söylemiştim size. Ee, özellikle bu yaz, bu sonbahar hepimizin yüreğini ağzına getirebilir. Kasım'a kadar Plüto sınır aşımında seyrine dikka-, e, devam edecek. Hep ne dedik? Plüto sınır aşımına çıktığı günlere bakın. İkinci Dünya Savaşı var sevgili arkadaşlar. Fransız İhtilali var. Sakin olmalıyız. Aklı selim davranmalıyız. Bu hayatımızın her aranı içinde geçerlidir. Selvi Hanım, sen kıştan beri beni takip ediyorsun. Hatta iki bin yirmi dört sonbahardan beri. Adını görüyorum hep yayınlarda. Tarihte size Plüton'un sınır aşımına çıktığı günleri, yılları, hatta dedim yengeçte bir sınır aşımına takmış, bakıyorsun bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz İkinci Dünya. Bak tarihte iz bırakmış. Tarihte iz bırakan olaylar var. Tarihin tozlu sayfalarında giriyoruz ya şimdi, bakıyorsun karşına büyük olaylar çıkıyor. Şimdi bu demek ki vitesi yukarı yönlü takacak gezegen, namı değer Hades'se, Plüto'ysa değişim dönüşüm günlerine merhaba diyeceğiz ve uzunca dönem, uzunca yıllarda Plüto Kova burcunda sınır aşımına çıkacak. Hep çıktıkça konuşacağız. Bu Temmuz sonu, bu Ağustos ve, e, Kasım ayı ve biz böyle yeni bir solar return harita şekillendireceğiz. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi altı, Ay yirmi bir derece Oğlak'ta, halk pert olduğu pozisyonda, cebinizde ekonomik olarak, ki bunları hep inceliyorum, daha önceden de konuşuyoruz ya, iki bin yirmi altının şöyle bir yaz aylarına kadar refah payı, işte yok bilmem kime zam, oraya zam, buraya zam, çok beklemeyin arkadaşlar. Ay sınır aşımı. on ikinci eve çalışıyor Solar Return haritada. Ay ders yapıyoruz bak, ders gibi yayınlar yapıyoruz. altı sekiz on ikide rahat edemediği yerleşimdedir. Ay on ikinci evde. on ikinci eve çalışıyor yeni Solar Return'da da. Tamam, rehabilite edilirsiniz. Özgürlükleriniz kısıtlanır. Hapishaneler, hastaneler, rehabilitasyon merkezleri, katman katman kendi gerçeğinle yüzleşirsin. Kendi karanlığından aydınlığına uyanacak bir halk diyor gök kubbe bize sevgili arkadaşlar. Özellikle bu yaz, bu sonbahar, bak iki bin yirmi altı yılı da hop oturup hop kalkıyoruz. Hazırlıklı olunuz. Satürn-Neptün kavuşumuna Mars'tan karşıtlık alacak sevgili arkadaşlar. Ülkemizin açıkçası bu dönem değişim günlerinin habercisi olacak ileriki günlere. Temmuz'da başlayan süreci unutmayın dedim o videoda. Temmuz'da başlayan sürece bir dön bak bakalım. Bugün on sekiz Temmuz. Neler oldu Temmuz girdiğinden beri Oğlak Dolunay'ında? Dönün üç ay önceki o videoyu dinleyin. iki bin yirmi beş Temmuz Aslan Yeni Ayı Yeni bir lider mi doğuyor videosu yaptık. Onun içinde de bundan bahsettim. Bu Temmuz'da ne süreci başladı? Dönün bir bakın. Bu Temmuz'da başlayan süreci lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Çünkü biz bu Temmuz, bu sonbahar başlayan itibariyle